Çözemedim ama ben bugün bir şeyler sizden
Vallahi işim işte yıllardan beri orada bu işi yapıyoruz. E bu şu üç dört gündür bayağı bir koyu bir sıcak vardı işte. İşte Allah'tan geldik buraya çınar altında burada gölgede duruyor şu anda.
Mustafa Büyükocak ben. E, Lapseki'de emlak işi yapıyoruz. Sıcaklardan biz de bir yandan mutluyuz, bir yandan tabii biz de düşündürüyor. Ama görüyorsunuz kimse dışarı çıkmıyor doğru düzgün. Özellikle öğle saatlerinde herkes evlerinde veya iş yerlerinde kalmayı tercih ediyor. Dışarıda bizim gibi de böyle işi olan da hemen iki dakika, üç dakikada halledip bir an önce klimanın altına geçmeyi hedefliyoruz. Allah yardımcısı olsun herkesin, bu sıcakta iş yapanların, çiftçimizin de Allah kolaylık versin onlara da. Ee, zor şartlar altındaki herkese Allah kolaylıklar versin. Bu sıcakta iş yapmak çok zor gerçekten.